Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Supercell'in bizlere hediye etmiş olduğu 10 tane ölü kutuyu açacağız arkadaşlar ki bu şu anda benim arkadaşımın hesabı, Ahmet hocamın hesabı ve ben de kendime şahsıma ait olan da 4 tane daha hesabım var arkadaşlar. Yani anlayacağınız toplam bir 50 tane falan mega kutu açacağız. 10 tane ölü kutu açacağız. O yüzden şimdiden arkadaşlar like tuşlarına abanmayı, kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayın. Şu anda bu videoyu biraz erken çekiyorum ama gün içinde umarım sizlere uygun bir saatte yüklerim diye tahmin ediyorum. Bu hesapta da bakayım şöyle bir, tamam buralarda bir şey yok. O halde direkt 10 tane ücretsiz ölü kutusunu açarak başlıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten elimizde de 4 tane daha hesap var bunun dışında. Ana hesabım da var. Yavaş kademe kademe gideceğim arkadaşlar. Şu anda bu arkadaşımın hesabı. Kendi 4. hesabım, 3. hesabım, 2. hesabım ve en sonunda ana hesabımdan kutular açacağım ki daha heyecanlı bir sıralama olsun diyorum. Bakalım Ahmet'e bir şeyler çıkartabileceğim mi ben bu hesaptan? Ama şu anda ilk iki kutudan şansımız gülmedi. Birazcık da hızlanmak istiyorum tabii arkadaşlar. Size de çok da uzun bir video değil. Daha çok tadımlık böyle bir 10 dakika olmasa da bir 6-7 dakika maksimum bir video sergilemek istiyorum ki Ahmet'in daha gazı bile yokmuş ya. Ama bu hesap dediğim gibi arkadaşlar kullanılmayan bir hesap bu arada. O yüzden şu anda bir şey çıkmaması normal ve halen çıkmıyor. Gerçekten şanssızlık devam ediyor abi bizim üstümüzde. Yine 9 tık geldi. Belki ama yine çıkabilir diye düşünüyorum. 9 tıktan da geliyor ama biraz nadir yani. Bir de açıyorum. 10 tık geldi arkadaşlar bu sefer. Artık parlasın diyorum zaten. Parladı. Evet, 3'te parladı arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Aksesuar veya yıldız gücünden uzak olmasını daha çok isterim. Çünkü zaten karakteri az bir hesap ve Cin'in kostümü geldi. Ahmet'te Cin var mıymış ya? Vay be. Tamam, bir kostüm geldi. Kostüm gelmesi de iyi bir şey bence şu anda. Bir tekrardan 10 tık yazdı bu arada arkadaşlar. Ve ikinci kalan da parlıyor. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Yine çok bekletmek istemiyorum derken Sukek'in kostümü geliyor. Güzel aslında bak. Ücretsiz bir 10 tane kutuya göre iki kostüm idare eder derken 1000 altın ve 10 tık. Çok iyi. Ve 400 <laughs> oğlum 1000 altın daha geliyor. Ne oluyor? Çok iyi değil mi? 2000 altın bu hesap için iyi bence yani. 400 tane de 3000 altın. Vay be, bu ilk defa görüyorum böyle bir şeyi. Brock'un kostüm geldi. 3 kostüm. Çok iyi bak. 3000 altın arkadaşlar yani. 400 tane de mücevher geliyor. Bir 9 tık daha geldi. Bu parlayacak mı? Parlıyor, bu da parlıyor. 3 tane de kostüm geldi bu arada. Ve Colette kostüm mü? Colette'in de kostümü çıkıyor Ahmet'e.
Vallahi ben 10 sandıktan 4 kostüm ilk defa görüyorum, bilmiyorum. Daha fazla çıkartan olduysa yazın bu arada arkadaşlar. Derken bir tık daha geldi ama bundan tahminen aksesuar veya yıldız gücü gelecek. Evet. Çünkü arkadaşlar 9 tık yazdıktan sonra hemen gelen parlamalarda genellikle hep böyle çıkıyor. Bunu da çözdük yani artık. Vallahi çok güzeldi. Açık konuşum güzeldi bence. Aşırı iyiydi. Aşırı iyiydi, beğendim. Merhaba arkadaşlar. Evet, bu benim dördüncü hesabım. Berke Colavi eskiden koymuş olduğum binik. Bu hesabımda da 31 tane karakter varmış arkadaşlar. Da 2 tane de efsanevim varmış. O halde şöyle bir gelelim dükkana. Oha, bu ne abi? Bak 12 tane bir de 170 taşım var. Ben bir 5 tane açacağım arkadaşlar buradan. 17 tane sandık açacağız bu hesaptan. Umarım güzel bir şeyler çıkar diyorum. Umarım da bu videoyu iyi izlenir diyorum. Çünkü gerçekten çok güzel kutu açılımları olacağını düşünüyorum abi. Ki daha benim 3 tane daha hesabım var. Daha çok böyle de kutu açılımlarını istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi gerçekten like atmayı ve kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her akşam canlı yayındayız. Sizleri de görmekten onur ve şeref duyuyoruz efendim. Öncelikle 2 tane ücretsiz açmak istiyorum. İlk tıktan 10 tık geldi ilk kutumuzdan. Hemen hızlı bir şekilde tıklıyorum. Basıyorum ve Mike'ın kostümü güzel. Bence güzel abi. Güzel bir kostüm bu Mike'ın. Ve bu hesaba da lazım bir kostüm. Bilmiyorum arkadaşlar, kupa kasma yayınları da daha çok istiyorsanız ben bu hesapları bilgisayara girer. Bilgisayardan da bu hesaplarda oynayabiliriz. En azından kupaları da düşük olduğu için beraber kupa kasabiliriz diye düşünüyorum her türlü. Derken gaz da geliyor. Geliyor değil mi? Geliyor geliyor, evet. Evet arkadaşlar, mavi karakter puanları sayesinde gaz karakterini aldık. Yeni bir destansı savaşçı açılıyormuş. Ben Stu'yu alayım ya. Bu hesap için Stu daha çok hoşuma gider. Şimdi arkadaşlar izninizle 10 tane ücretsiz ölü kutumu açıyorum. 9 tık geldi ilkinden. Hızlı hızlı tıkladım. Bir şey çıkmıyor. Birazcık da hızlanmak da istiyorum arkadaşlar. Çünkü daha 3 tane daha hesap var derken 11 tık geliyor. Basıyorum basıyorum. 6. tıkla yandı. Tıklıyorum. Oo bak güzel, pahalı bir kostüm arkadaşlar. Bu Pem'in kostümü pahalı gerçekten. Ve 200 tane de karakter puanı geldi. Bu da çok güzel oldu. Güzel bir kostüm geldi arkadaşlar. En azından pahalı bir kostüm geldi. Yine bir 9 tık yandı ve parlamıyor. Evet. Hızlı geçiyorum bu kısımları. Yine altınlar falan katlama puanları veriyor her zamanki gibi. Bundan da bir şey gelmedi. Ama Pem'in kostümü gerçekten her şey değil derken 12 tık geliyor arkadaşlar. Evet şöyle bir bakıyorum. 7. tıkta El Primo'nun kostümü ve bir daha yanıyor. Bir daha bir parlama şey var. Derken Shelly'nin kostümü bir daha parlıyor. Ne oluyor abi? Oğlum oha. Draco geliyor. Hadi canım. Çok iyi. Süper. Bir de benim hesabıma gelmesi ayrı bir keyiflendirdi şu anda beni. Güzel abi, spreyimiz falan, profiller de 10 numara geldi. Baykuş Shelly'e özel. 10 tık geliyor bir daha. Oğlum çok güzel lan.
Derken Brock'un kostümü güzel abi. Tadımlık, tadımlık güzel. Brock kostümü severiz, kullanırız. 9 tık geliyor tekrardan. Ve bundan da bir şey gelmiyor artık, gelmesin daha bir şey kalmadı zaten gelecek. 10 tık geliyor tekrardan ve çok hızlı basıyorum. Jin'in kostümü geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Bu hesap bayağı şanslı çıktı bak. Bu hesap aşırı şanslı şu an benim gözümde. 9 tık geldi ve bir şey çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> Artık bir şey çıkmıyor derken ki benim yüzsüzlük diyorum. 9 tık geliyor tekrardan. Evet. Bu hesaptan daha iyi bir kutu açılımı çekemem diye düşünüyorum ki ben bu hesaptan 5 tane daha arkadaşlar ölü kutu açacağım. Açıyorum. 9 tık. Bir şey gelmiyor. 9 tık geldi tekrardan. Yine bir şey gelmedi. Hızlı hızlı açıyorum bu arada. Tekrardan bir 9 tık geldi. Ama yine bir şey yok. Karakter puanı geldi. Güzel. Bir 9 tık daha ve artık parlamasın yeterli değil mi ya? Yine bir 9 tık daha geldi ve yok, bundan da bir şeyler gelmedi arkadaşlar. Bu da çok güzel bir kutu açılımı oldu. Hatta en iyi hesap bu oldu şu anda yani. Berkeci oldu en iyi hesap. Hem iki karakter aldık galiba. 31 de burası diye hatırlıyorum. Hem de bir sürü kostüm geldi arkadaşlar yani öyle böyle değil. Hemen diğer hesapla sizlerleyim. Evet arkadaşlar 3. hesabıma da girmiş bulunmaktayım. Bu hesabımdaki dükkana da bir bakayım. Evet, 10 tane ölü kutuda buradan açacağız arkadaşlar. Hız kesmeden başlıyorum. 9 tık yazdı ve parlamıyor ilk kutumuzdan bir şey. Hemen ikinci kutuma geçmek istiyorum. Yine bir 9 tık. Yine hiçbir şey çıkmadı. Birazcık arkadaşlar videonun dakikası da geçtiği için hızlanıyorum derken Colette var mıydı bu hesapta? Yok, varmış, tamam güzel. 200'e karakter puanı geldi. Çok güzel oldu bu. Bir 9 tık daha geliyor. Ama yine parlamıyor arkadaşlar. Birazcık hızlanmak istiyorum arkadaşlar. Video çünkü uzayacağını <laughs> düşünüyorum. Ama yani az önceki hesap çok şaşırttı beni yani. Öyle böyle şaşırtmadı. Bayağı şaşırdım. Yine bir 9 tık ve parlamıyor, hayır. Evet. Ama karakter puanı gelmesi güzel oluyor bak. Karakter puanı hep gelse keşke. Bundan da gelmiyor arkadaşlar. 11 tık geldi. Sonunda artık bir şey gelir diye ümit ediyorum. Ve 6'da yandı arkadaşlar. Tıklıyorum. Bu ne? Aa, Bere çıktı. Bir daha yanıyor ve Pam'in kostümü geliyor. Bu da güzel. Çünkü pahalı bir kostüm arkadaşlar. O yüzden güzel diyorum. Çok sevdim, beğendim. Mesela senin kostümü pek beğenmedim fakat pahalı bir kostüm. Yani pahalı kostüm olması iyi bir şey. Efektleri falan vardır diye düşünüyorum. Hani denemedim bile kostümü hiç. 10 tık geliyor tekrardan bu arada. Ve 4'te yanıyor arkadaşlar. Hız kesmeden yine basıyorum ve Brock'un kostümü geliyor. Hemen şöyle geçiyorum bunda.
Ve bundaki 10 sandığı hızlı bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz dün canlı yayında zaten bu hesaba 2 ücretsizden miydi? Bu kostümü çıkarmışım, Shelly'nin kostümünü. Şimdi 10 tane daha ücretsiz sandık geldi arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkaracağım. Şöyle bir tıklamak istiyorum hemen. 9 yazdı ilkinden. Ve parlıyor. Bu ne? <laughs> Bonnie çıktı arkadaşlar. Bu yeni karakterlerin pek dönüşüne alışmadım hala. O yüzden ne olduğunu anlayamıyorum. Hangi karakter çıktığını. Bir daha tıklıyorum. Bu arada ilk kutudan karakter çıkarttım. Mutluyum derken El Primo kostümü geliyor. Tamamdır, güzel. Tekrardan şunu 9 tık geldi ve bir daha parlayacak mı acaba? Parlamıyor arkadaşlar bundan. İyi başladık. Bir karakter bir kostüm çıktı. Gayet güzel yedek hesap için. Keşke bir karakter falan daha çıkarsam kostüm yerine çok daha mutlu olabilirim abi. 10 tık yazıyor. Bundan da bir şeyler çıkacaktır diye ümit ediyorum. Hala parlamadı ve parladı. Tıklıyorum. Brock kostüm geldi. Tamam. Bu da olur. Bu da olur. En azından bir kostüm falan çıkar arkadaşlar. Yani bir altın çıkmasından daha iyi derken 10 tık yazdı. Şöyle tıklıyorum yavaş yavaş. 3 de parlıyor arkadaşlar ve Dynamike kostümü geliyor. Bu da çok süper oldu. Bu da çok süper oldu. Dünkü şanssızlığımızı sanki bu sefer kırdık gibi arkadaşlar. 9 tık yazıyor ve bundan da evet bir şey çıkmayacağı için birazcık hızlı açtım zaten. 9 tık yazdı tekrardan. Yine bir şey çıkmıyor. Basıyorum. Yine 9 tık. Acaba çıkar mı bir şey? Yine çıkmadı arkadaşlar. Bu sefer tekrardan bastım. 9 tık yazdı yine. A1'de parladı ve Colette kostümü geliyor arkadaşlar. Bu sefer de güzel. Gayet kostümlere doyduk bu hesapta da. O halde arkadaşlar hepinizin bence benim de beklemiş olduğum ana hesaba geçiyorum. Umarım ondan çok güzel bir şeyler çıkar diyorum. Evet arkadaşlar, ana hesaptayım. Heyecanlıyım abi. Gerçekten burada 10 tane ücretsiz kutu var ve güzel bir şey çıkmasını istiyorum artık. Umarım iyi bir şeyler çıkar ya. En azından bir iki kostüm verirse çok mutlu olurum. Kafi olur yani gerçekten. İlkinden 9 tık yazdı. Kötü başladık mı diyebiliriz. Bakalım. Evet, kötü başladık arkadaşlar. Altınlar falan filan çıktı işte. İkinci kutumuza basalım. Yine bir 9 tık yazıyor. Ve ilk iki kutudan arkadaşlar hiçbir şey çıkartamadık. Üçüncü kutudayız. Yine hiçbir şey çıkmıyor abi. Ana hesabın şanssızlığı hala devam ediyor sanırım. Dördüncü kutudan da yine sanırım bir şey çıkmayacak derken parlıyor. Allah'ım güzel bir şey çıksın lütfen ya. Abi bu ne ya? Allah'ın ne yapacağım bunu ya? Aksesuar veriyor arkadaşlar. Neyse 1000 altın yerine koyuyorum o aksesuarı. Evet, şimdi bu 5. sandığımız mı oldu bu? Yok, yine hiçbir şey çıkmıyor yani. Mücevher falan geliyor. O da pek işime yaramaz gibi. Yine bir aksesuar daha geldi arkadaşlar. Yani ana hesapta en azından bir kostüm olsun çıkar diye ümit ediyorum. Çünkü ama dünkü yayında da biraz kostüm çıkardık sanki yani. Ama hala çıkabilir mi?
Evet arkadaşlar yine çok bir şey çıkmadı ve sandıkların artık sonuna geliyoruz. Gerçekten ana hesap hüsrana uğratıyor şu anda beni. Ve yine hiçbir şey çıkmıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir mücevher falan geldi. Gerçi o da fena değil ama benim istediğim bunlar değil arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet. 200 karakter puanı, bak bunları da severim. Karakter puanı yine okeyim bu arada. Çünkü karakter lazım arkadaşlar. Hesabımızı 84 karakter yapmamız lazım. Daha 78 karakterim ve bitti arkadaşlar. Gerçekten ana hesabın nasıl bittiğini anlayamadım. Bilmiyorum, bunlar gitmeden buradan kostüm alır mıyım ama gerçekten pahalı olmaya başlıyor. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle kutu açılımları istiyorsanız daha çok kanalımıza bu videoya arkadaşlar beğeni atmayı mutlaka unutmayın. Aynı zamanda da kanalımıza hala abone değilseniz mutlaka abone olun. 2000 aboneye adım adım ilerliyoruz. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Görüşürüz.